Herkese merhaba değerli dostlar. Akın Tekstil ile ilgili bir teknik takas analizi gerçekleştireceğiz. Bu şirketimizde birçok analizde yer verdiğimiz gibi düşük sermaye, yüksek öz sermaye karlılığı yaşayan e, hisselerimizden bu şirketimizde. Şirketimiz geçtiğimiz sene yaklaşık yirmi T L seviyelerinden altmış küsür T L seviyelerine kadar sert hareket gerçekleştirmişti genel kurul dönemine kadar ki sonrasında hem piyasadaki değer kaybı hem de şirketteki bu ani yükselişin sebep vermiş olduğu yüksek yukarıdan yani lot verilmesinden dolayı hisse olabildiğince aşağı geri çekilmeye çalışılan hisselerimizdendi. Şirketin artık bu bölgeleri dip olarak kabul ettiğini görmekteyiz. Daha önceleri pek çoğu kez diğer hisselerde olduğu gibi dip bölgelerden hareketi yoğun olarak izlediğimiz hisselerden. Şirketin takasına bakacağız. Şirket genel itibariyle şöyle şirket hakkında bilgi vermek gerekirse e, sürekli kar yapabilen ender kağıtlarımızdan bir tanesi ve öz sermaye, sermayesi şu an beş yüz yirmi sekiz milyon T L seviyesindeyken şirkay-, şirketin sermayesi yaklaşık yirmi beş milyon T L seviyesinde ve dolaşımdaki lot sayısı da beş nokta dört milyon seviyesinde gözükmekte şirketin. Yani olabildiğince lot sayısının düşük olduğunu görmekteyiz ve, e, genel itibariyle de şirketin, e, takaslarında öyle çok büyük lotlar işlem görmüyor bu yüzden. Takaslarına bakacağız. Şirketin öncelikle şu bulunduğu mevki itibariyle piyasada şu an bin dört yüz otuzun üzerinde bir hareketlilik söz konusu. Önümüz, e, birazcık karışık, faizle ilgili biliyorsunuz, e, çok fazla belirsizlik bulunmakta ve piyasanın tepkisi birazcık, e, bu konuda hassas davranmak ihtimali yüksek durumda. Bu yüzden biz, e, kısa vadede şirketin önemli bölgelerini bilelim. E, ani yükselişlerde de şirket hissesinde ne gibi kararlar vermek gerekiyor? Teknik analizde hangi bölgeler önemli? Bunlardan bahsedelim. otuz altmış bölgesi uzun süredir denenen, gördüğünüz gibi günler denenen bir bölge. Bugün yeniden test aşamasında ve Bank of America hesaplarında ilk kez son bir hafta içinde ilk kez alım gözlenmekte şirket hissesinde. Buradan, e, tekrar bir hareketle şirketin şuradaki yeni banda, yükseliş bandına girme ihtimali söz konusu. Orada nerede başlayacak? O da otuz iki yirmi seviyesine işaret etmekte. Yani bu bölge içine girdiği zaman şirket alımın daha kuvvetli olması, yani diğer yatırımcıların da ilgisini çekeceği nokta da tam da burası olacak. Buradan sonra şirket hissesinin düşük lot sayısından dolayı hızlı hareket etme ihtimali söz konusu ve öncesinde de zaten bu şirket hissesi böyle kademelerden ani yükselişleri pek çok defa sergiledi. Şirketin eğer otuz iki yirmi kanalına girerse önünde otuz sekiz hedefine kadar önemli bir direnç bulunmamakta şirketin. Ara dirençler var. Hissenin otuz dört bölgesinin yoğun işlemler olduğunu biliyoruz. otuz dört bölgesinde birazcık dinlenme ihtimali söz konusu ama burayı da hızlıcana geçerse belirttiğim bölgeye doğru toparlanma ihtimali söz konusu. Şöyle, e, Ateks'in bugün itibariyle şu anki aracı kurum net şu anda gerçekleşen işlemlerde on bir bin dolayında Bank of America hesaplarında alış gözlenmekte. Ziraat ve İş bu şirkette en çok yoğun işlemlerin yapıldığı şirketler. Orada şöyle hemen yan tarafa geçip görelim. Haftalığını atmış mıyım?
Haftalığını atmamışım. Şöyle aylıkta Citibank hesaplarından elli yedi bin lot çıkış gerçekleşmişti ki şirket hissesinin uzun süredir otuz dört otuz beş bandının aşağı geri çekilmesinin ana sebepleri de bu olmuştu. Ve uzun süredir, e, dediğim bir iki haftadır falan, e, Bank of America hesaplarında artık yavaş yavaş bir hareketlilik söz konusu. Bu şirket hissesini genellikle burada Bank of America olarak görmüyoruz. Daha sonrasında Citibank hesaplarında görüyoruz bu alış satışları net olarak. Ve önümüzdeki günlerde, e, şöyle bir neler olmuş diye bakarsanız aylıkta şirketin yirmi beş bin lot dolayında artıda olduğunu görüyoruz. Yani satışların geneli ana ilk beş kurum tarafından karşılanmış gözükmekte. Bu, e, şirketin bu bölgeyi dip olarak kabul ettiğini ve bu bölgelerden her an tepki verebilecek seviyede olduğunu göstermekte. Ve biz de önemli bölgeleri takip edersek şirket hissesinden, e, tekniksel olarak, e, faydalanma ihtimalimiz söz konusu. Son üç ayda neler olmuş diye bakarsak, son üç ay içinde şirket olabildiğince otuz ile otuz sekiz arasındaki bantta sıkışmıştı. Son üç ay içindeki harekette de Citibank'ın toplamda otuz beş bin lot dolayında ekside olduğunu görüyoruz. Yani, e, son bir ay içinde çok fazla satmış gözüküyor ama son üç ay içinde, e, satışlarının birazcık daha sınırlı olduğunu görmek mümkün. Ve peki son üç ay içindeki durum ne diye bakarsak, onu atmamışım galiba. E, şuradaki aracı kurum neti hesabında da on dört bin dolayında artıda olduğunu görüyoruz. Bunu da eklemek istiyorum. Yani son üç ay içinde şu böldüğünüz bölge on dört bin lot civarındaydı ve son ay içinde de yirmi beş bin lot seviyesinde geldiğini görmekteyiz. Yani şirketin önemli bölgelerini takip ederseniz şirket hissesinde önemli nimetler saklanıyor olabilir. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.